Zehra Altuntaş ben, ee, güzellik uzmanıyım. Güzellik salonum var Kırşehir'de. Ee, şimdi arkadaşlarla Kadın Çığlığı, Kırşehir Kadın Çığlığı grubundayız. Ee, grubumuz işte ev hanımlarından, öğretmenimiz var, öğrencilerimiz var. Sadece kadınlardan oluşan bir grup. Ee, biz buraya e, valiliğin düzenlediği Kadın Çalıştayı için geldik. Kadın sorunlarına yönelik bir seminer var. Orada e, biz de bir sahne alacağız, e, destek olmak amacıyla. Grubumuz da e, birkaç yıl öncesi amatör bir şekilde kendi aramızda çalışıyorduk. E, sonrasında e, vali yardımcımız Alper Bey sağ olsun, biz bir programda karşılaştık. E, biraz daha bunu farklılaştırmaya, biraz daha profesyonel olmaya yönelik ilerlemeye çalıştık. Destek verdiler. E, bir yıldır da e, bu şekilde çalışıyoruz. Çalışmalarımız bu şekilde. E, gayet de güzel gidiyor, keyifli gidiyor. Yani biz de kadınların bir sesi olmak adına e, adım atmış oluyoruz. Desteğimiz de olursa ne mutlu.
Peki çalışmalarınız nasıl ilerliyor? Nelerle karşılaşıyorsunuz?
Ya şaşırıyorlar açıkçası. Hani hem e, karma bir grup, öğretmenler var, ev hanımları var, işte güzellik uzmanı var, e, doktorlarımız var. Hani geniş bir grup ama hani bu e, kadın çığlığında biraz daha sayıyı düşürüyoruz. Şaşırıyorlar, hoşlarına gidiyor. Yani tepkiler çok olumlu ve güzel. Destek alıyoruz bu konuda.
Peki ailenizin, eşinizin, onların destekleri nasıl?
Ailemin de desteği sonuna kadar var. Yani doğru bir yoldayız, ona inanıyorum hep beraber.
Erbane nedir?
Erbane aslında İran kökenli bir çalgı. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, kadın çığlığı da oradan gelen bir şey. Ee, es- doğuda da kullanılan bir çalgı. Yani küçüklükten itibaren kullanıyorlar. Nasıl tutmaları gerektiğini gayet iyi biliyorlar. Ee, orada eskiden işte kadınlar hani söz hakkı verilmediği için ondan kaynaklı e, erbane ile duygularını dile getirirlermiş. Yani ağıtlarında, e, türkülerinde, sevgilerinde tamamen erbane ile ifade ediyorlar. Erbanenin geçmişi böyle bir şey. Biz de kadın çığlığı olarak varız.
Ben Serhan Akıllı, sınıf öğretmeniyim. Kadın Çığlığı ekibinin elemanlarından biriyim. Kadın Çığlığı yaklaşık bir sene önce başladı bu hikayemiz ve gelişiyor ve büyüyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Ülkemizi Barcelona'da temsil ettik. Çok onurlu ve gururlu bir aslında görevdi bizim için. Bundan sonra da devam edeceğiz. Bugün de burada bir kadın çalıştayı var. Buna destek için buradayız. Neşet Ertaş türkülerini aslında işte bir doğu çalgısı olan Erbane ile harmanlayacağız. Burada bunu sergileyeceğiz.
UNESCO Müzik Şehrindeyiz. E, dünyaca UNESCO Müzik Şehrindeyiz. Sadece aptallık geleneğini değil, böyle bir e, şeyle tanıtmak da e, gerçekten güzel bir e, duygu. Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, kesinlikle bir dediğim gibi Erbane bir doğu çalgısı aslında. Ee, işte Orta Anadolu'da, müzik kentinde bunu Neşet Ertaş türküleriyle harmanlamak da bize, bizim için önemli bir görev oldu. Önemli bir gurur kaynağı oldu aslında.
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Neden sararıp soldu da sevdaya mı uğradın? Neden sararıp soldu da sevdaya mı uğradın? Tokattan mı geliyorsun da kız sen namuslu musun? Tokattan mı geliyorsun da kız sen namuslu musun? Ben sana varacağım da söyle namuslu musun? Ben sana varacağım da söyle namuslu musun? Yola yolladım seni de yola yormasın seni. Yola yolladım seni de yola yormasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. İçtiğimin yakası da sıra sıra nakış yer. İçtiğimin yakası da sıra sıra nakış yer. Kurban olan boyuna da o ne biçim bakış yer. Kurban olan boyuna da o ne biçim bakış yer. Kurban olan boyuna da o ne biçim bakış yer. Kurban olan boyuna da o ne biçim bakış yer.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi mum, kimi büyük, kimi böcek, kimi mum. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunların neden sebebini? Garip bülbül gibi feryat ederiz, garip bülbül gibi feryat ederiz. Cehalete yüze küskün ederiz, cahillere küskün ederiz. Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz, hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı? Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz, hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı? Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, başı güllere dolaştım, başı güllere dolaştım. Öptüm seni alevleştim, öptüm seni Vermezler seni de bana, vermezler seni de bana, vermezler deliko kaşlar kara, deliko gözler ela. Deliko kaşlar kara, deliko gözler ela. Deliko saçın iki kat, deliko saçın iki kat, kes birini bize sat, kes birini bana sat. Deliko kaşlar kara, Deliko göz ela hey, deliko kaşlar kara, deliko göz ela hey. Kız annenden izin al, kız annenden izin al bu gecede, burada kal bu gecede, burada kal deliko kaşlar kara. Deliko bir gün tende yar yüzün ayırmış benden, ölüyorum, ölüyorum. Dem mi dem mi, şirin dem mi, gelir geçer dünya gamı. Dost dem mi dem mi, şirin dem mi, ben çekerim bunca gamı. Ey sevdim ciğer parem, ey sevdim ciğer parem, tabip der ki yoktur çare, haber verin nazlı yâre, ölüyorum, ölüyorum. Dem dem mi, şirin dem mi, gelir geçer dünya gamı. Dost dem dem mi, şirin dem mi, ben çekerim bunca gamı. Dem mi dem mi, şirin dem mi, gelir geçer dünya gamı. Dost dem mi dem mi, şirin dem mi, ben çekerim bunca gamı.
Tarif etsem bir gün seni seslerler, bülbül diyor gülistanda beslerler. Bir gün seni rehberinden isterler. Kimin izniyle girdin yola sen? Kimin izniyle girdin yola sen? Bir gün seni rehberinden isterler. Kimin izniyle girdin yola sen? Kimin izniyle girdin yola sen? Gözün eğriyse yolda zararsın, derdine yetişmiş derman ararsın. Maslahatın nedir şarı sorarsın, sarraf olmayınca girme şara sen. Sarraf olmayınca girme şara sen. Maslahatın nedir şarı sorarsın, sarraf olmayınca girme şara sen. Sarraf olmayınca girme şara sen.
Yaraladı bu aşk beni. Yarama bir merhem çalan olmadı, yarama bir merhem çalan olmadı. Şu benim derdimi bilen olmadı, olmadı. Vay. Ahmet dedim, dost ben dedim. Yaralandım kime geldim ay. Bu yarayı yaradan aldım. Dermanımı bilen kime geldim ay. Dermanımı bilen kime geldim hey. Yine geldim vay vay vay. Durulsa fidan, güllerin solsa, kurusa fidan, güllerin solsa, gönlümde solsa, gül dönsün ey, gül dönsün. Yapraklarında sen olsa dökülse, Yine can sevdan balımsın benim, balımsın benim. Ağırsa saçların belin bükülse, ağırsa saçların belin bükülse, birer birer herkeslerinde küse, cana dökülse. Vücudum buruşsa, kanım çekilse, yine şu gönlümün yarisin benim, yarisin. İller garip garip, sarı sarı, tadına doyulmaz, dalımsın benim, dalımsın benim.